Merhaba kanalımızın değerli izleyicileri. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak toplamaktayım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.